Hank, Angela'yı tanıyor musun? Oğlum telefon kendi kendine hareket ediyor. No.
Neden benimle konuşmuyorsun Belgotürk?
Merhaba arkadaşlar, ben Belgotürk. Bu gece yeniden çok ilginç bir videoyla karşınızdayım. Bilmeyenler için küçük bir hatırlatma yapacağım. Birkaç haftadır My Talking Tom, My Talking Angela ve My Talking Ginger'la konuştuk. Bunlar kim mi? Telefonda bir oyun. Bu oyunun amacı o oyundaki kediyi beslemek, ona bakmak, yıkamak, temizlemek ve onunla sohbetler etmek. Genelde sohbetler bu şekil geçiyor. Merhaba Angela dersiniz. O da size merhaba Angela der. Siz ne söylersiniz onu söyler. Fakat biz gece üç ve dört arası değişik bir deneyim yaptık. Birçok kişinin başına bu gelmiş. Bu oyunları oynarken telefonunuzdaki kameradan bu oyundan biri sizi gözetliyormuş. Biz de bunu denedik ve bunlara şahit olduk. Yani bizim de başımıza geldi. Bu gece ne yapacağız? Bu gece My Talking Hank'ı deneyeceğiz. My Talking Hank diğerlerine göre biraz daha değişik. Çünkü diğer üçü kedi. Bu Hank bir köpek. Onlarla bir alakası var mı hiç bilmiyorum ama bu Hank da o şekil bir oyun. Bakacağız My Talking Hank'la da gece üç ve dört arası konuştuğumuzda değişik cevaplar veriyor mu vermiyor mu? Hazırsanız o zaman hemen videoya başlayalım. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce her zaman dediğim gibi beni Instagram sayfamdan takip edin. Çünkü Instagram'dan videolardan daha önceden haberdar olacaksınız ve orada YouTube'da görmediğiniz videolar ve içerikler göreceksiniz. Unutmadan da kanala abone olun ve zil butonunu açın. Zil butonunu açarak ben video yüklediğimde size bir bildirim gelecek YouTube'dan. Tabii yüzde doksan dokuz YouTube sizlere bildirim göndermeyeceği için ne yapıyoruz? YouTube'a Belgotürk yazıyorsunuz. Kanala gelip bakıyorsunuz. Çünkü her gün yeni video var fakat YouTube size bunları göstermiyor. Ve videoyu beğenirseniz daha çok bu tür videolar için bu tür videolar daha çok gelir o zaman arkadaşlar. Videoya bir like kafası, like butonuna bir basın, bir parmak atın arkadaşlar like butonuna. Öylece bu tür videolar daha çok gelir. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha ciddi olacağız. Bakın My Talking Hank'ı açtım. Doğum tarihi istiyor. Ama benim doğum tarihim bin dokuz yüz doksan bir. Ama ben buraya küçük bir çocukmuşum gibi küçük yaşta bir doğum tarihi giyeceğim. Yani iki bin, iki bin on senesi gireceğim. Öylece dokuz yaşındaymış gibi göstereceğim kendimi arkadaşlar. Bakın şuradan şöyle iki bin on. Öylece oyun beni sanki dokuz yaşındaymışım gibi tanıyacak. Okey yaptım ve oyun şu an açılıyor. Evet, oyun açılacak sanırım. Bir kutu düştü. Kutudan ne çıkacak? Köpek çıkacak. Aa, daha bebe lan bu. Arkadaşlar çok tatlı bir köpek çıktı. Bakın nasıl sırıtıyor. Çık lan oradan. Ha oğlum tatlı matlı dedik de. Durun durun durun. Arkadaşlar köpeğe tatlı matlı dedik. Köpek bir dokunduk çıktı şeyden, sepetten. Sepete tekme attı. Ağzında emziği de tükürdü resmen. Oğlum böyle bir şey mi olur? Resmen şu tok diye vurdu, sonra emzik durun emzik. Yani diyelim şu emzik ve Yap attı. Yani bir güzelce koyma şekli olabilir. Bundan da ben var ya, bundan da şüpheleniyorum bak. Gece üçte şu an bununla oynuyorum ama her şey olabilir. Şimdi böyle dokun diyor. Ne oluyor? Ha, dokununca bu da böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Ha, acıkmış şimdi de hemen bir yemek verelim. Al elmanı ye. Konuşacağım benimle. Tavşan çıktı bakın arkadaşlar. Ha. Vallahi billahi tavşanı var ya. Tavşana saldıracak sandım. Fotoğrafını çekmek istedi. Tamam. Ne oldu? Kakan mı geldi? İyi git git tuvalet. Bu ne biçim insan gibi tuvalet ediyor. Bildiğiniz köpekler şey yapar yani. Tamam yaptın mı? Haydi. Tamam. Kakasını yaptı. Midesi şey oldu. Şimdi uyumak istiyor. Haydi uyu. Ninni ninni haydi. Ha. Tamam. Şimdi gece oldu. Herhalde oyunu bakın böylece siz de görüyorsunuz. İlk defa oynuyorum oyunu. Şu an her şeyi ilk defa yani. Bu arada bir rüya gördü. Rüyada tavşanın fotoğrafını çekmek istedi. Durun, ismini Hank koyacağım arkadaşlar. Evet, ismi Hank. Şimdi uyandı. Bakın her şeyi iyi. Tamam, hadi güneş kalktı. Ne ara benimle konuşacak çok merak ediyorum şimdi. Seviye iki olduk bu arada. Tamam. Plaj. Plaj açılmış. Şimdi plaja gitmek ister bu. Evet, plaj açıldı. Plaja tıklıyorum. Oğlum ne ara benimle konuşacaksın sen? Aha, burada hayvanlar var. Hayvanların herhalde fotoğrafını çekmek isteyecek bu. Anlamadım ki nasıl bir olay. He tamam, şu sepete oyuncak veya yiyecek koy, öylece hayvanlar oraya gelecek. Tamam, oraya ne koyabilirim şimdi? Havuç. Havuç koyunca tavşan gelecektir. Tavşanın da fotoğrafını mı çekeceğim? Şuraya da balon koyalım haydi. Tamam. Çok değişik bir oyun arkadaşlar. Yani My Talking Tom gibi falan değil bu. Durun. Ben şimdi biraz oyunu oynayacağım. Benimle konuşmaya başladığında videoyu devam edeceğiz. Çünkü yoksa çok uzun bir video olabilir bu. Evet arkadaşlar, birkaç dakikadır oyunu oynadım. Oyunun biraz amacını anladım. Böyle sahiller falan var. Oraya yemek oyuncak koyuyorsunuz. Hayvanlar geliyor. Hayvanların fotoğrafını falan çekmeniz gerek. Yani bütün hayvanların fotoğrafını çekip stoklayacağınız amaç şu. Seviye falan atlıyorsunuz. Neyse, bu geceninki olay bu değil. Talking Hank şu an bizi dinliyor ve cevap veriyor arkadaşlar. Evet, gerçekten bir ara benimle konuşmayacak sandım.
Gerçekten bir ara benimle konuşmayacak sandım.
Evet, ses aynı. Talking Tom, Talking Angela, Talking Ginger, hepsi aynı ses arkadaşlar. Demek ki bu oyunların bir aynı şeyleri var.
Talking Tom, Talking Angela, Talking Ginger hepsi aynı ses arkadaşlar. Demek ki bu oyunların bir...
Ama bu köpek var ya, gerçekten daha tatlı. Bakın şuna nasıl mintoş ya.
Ama bu köpek var ya gerçekten daha tatlı. Bakın şuna nasıl mintoş ya.
Ya böyle böyle konuşuyor. Beni böyle böyle hi ha hi diye dinliyor. Ondan sonra böyle konuşurken böyle hareket...
Böyle konuşuyor. Beni böyle böyle hi ha hi diye dinliyor. Ondan sonra böyle konuşuyor.
Ya çok tatlı hareketler ediyor arkadaşlar. Dinlerken de konuşurken de.
Çok tatlı hareketler ediyor arkadaşlar. Dinlerken de konuşurken de.
Neyse, şimdi buna birkaç soru soracağım. Bakalım cevap verecek mi? Şu an hiç garip bir şey hissetmiyorum ama olabilir yani.
Neyse şimdi buna birkaç soru soracağım. Bakalım cevap verecek mi? Şu an hiç garip bir şey hissetmiyorum ama olabilir yani.
Ya bir de bu köpekçik o kadar tatlı ki kötü bir şey yapacağını da hiç ummuyorum şu an.
Bu köpekçik o kadar tatlı ki. Yani Kötü bir şey yapacağını da hiç ummuyorum şu an.
Şimdi soruları soracağım buna.
Şimdi soruları soracağım buna.
Hank tanıyor...
Hank.
Dur lan iki saniye dur.
Saniye dur.
Hank tanıyor musun Angela'yı?
Hank, tanıyor musun Angela'yı?
Hank, Angela'yı tanıyor musun?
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 Hank, Tom'u tanıyor musun?
Hank, Tom'u tanıyor musun?
Hank, Tom'u tanıyor musun?
Hank, Tom'u tanıyor musun?
Hank, Ginger'ı tanıyor musun?
Hank, Ginger'ı tanıyor musun?
Hank, Angela senin neyin oluyor?
Hank, Angela senin neyin oluyor?
Hank, Ginger senin neyin oluyor?
Hank, Ginger senin neyin oluyor?
Hank, bana cevap verebilir misin?
Hank, bana cevap verebilir misin?
Hank, Tom senin neyin oluyor?
Hank, Tom senin neyin oluyor?
Evet arkadaşlar, şu an cevap vermiyor. Tom'u, Angela'yı, Ginger tanıyor mu? Onların neyi oluyor? Bu tür sorular sordum. Şu an hiç ilginç bir şey yok. Beni dinliyor. Aynı şeyleri söylüyor ama birkaç kere daha deneyeceğiz. Bakalım ona değişik değişik sorular sormaya çalışacağım. Bu arada bir şeyi tekrarlıyorum. Çünkü tekrarladıkça değişik cevap verme olasılığı da yükseliyor. Biliyorsunuz İngilizce konuştuğumuzda, sesimizi değiştirdiğimizde ve bir lafı tekrarladığımızda değişik cevap verme şansı daha yüksek oluyor. Hank, Angela, Tom, Ginger'ı tanıyor musun?
Hank, Angela, Tom, Ginger'ı tanıyor musun?
Hank, beni tanıyor musun?
Hank, beni tanıyor musun?
Hank, nerede yaşıyorsun?
Hank, nerede yaşıyorsun?
Hank, senin yaşın kaç?
Hank, senin yaşın kaç?
Ya arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Gerçekten ben buna konuşuyorum ama bunun bir cevap vereceğini hiç düşünmüyorum ya. Şuna bakın nasıl tatlı.
Ya arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Gerçekten ben buna konuşuyorum ama bunun bir cevap vereceğini hiç düşünmüyorum ya. Şuna bakın nasıl tatlı.
Arkadaşlar bence bu My Talking Hank'ta gerçekten... Ne oldu? Bu telefon kendi kendine hareket ediyor. Oğlum bu ne? Arka... Arkadaşlar telefon kendi kendine har hareket... Oğlum no.
Neden benimle konuşmuyorsun Belgotürk?
Arkadaşlar kendi kendine konuşuyor şu an. A Oğlum My, ta
Söyle bana, söyle bana, söyle bana.
My Talking Hank kapandı Angela. Oğlum gittikler. Arkadaşlar inanılmaz bir şey ol. Böyle bir şey imkansız arkadaşlar. Res ya kapat ya, kapal kapal. Arkadaşlar My Talking Hank kapaldı ve kendi kendine Angela açıldı, bana konuştu. Neden benim? Yok böyle bir şey arkadaşlar. Gece gece var ya başımı derde sokuyorum. Gece gece başımı derde sokuyorum. Oğlum böyle bir şey imkansız olamaz. Ya nasıl? Nasıl Hank oynarken Angela açılır kendi kendine? İmkansız. Arkadaşlar bakın böyle bir şey var ya, imkansız ya. Bir telefonumu ele mi geçirdi? Ya gördünüz. Gördünüz değil mi? Siz de Konuşuyordum. Hank'ta bir şey yok diyordum. Hank kapandı. Angela açıldı ve o böyle bir şey yok lan. Böyle bir şey yok oğlum. Manyak mı lan bu oyun? Oğlum Hank, Hank'ta bence bir şey yok. Ha, ben şu an şok geçiriyorum. Gerçekten şu an gece gece kafayı bozdum. Arkadaşlar böyle bir şey imkansız. Böyle bir şey yok yok, ben bu videoyu burada bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu kadar yani. Başka ne diyeyim oğlum? Gecenin bir yarısı böyle olaylar oluyor. Ya bir durun ya. Angel, kız Angela, kız Angela. Başıma var ya müsallat oldun kız. Nasıl kurtulacağım ben senden Angela? Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada sonuna vardık. Eğer videoyu beğendiyseniz like butonuna bir kafa atın. Kanala abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Ve Instagram sayfamdan takip edin, öylece videolarımdan daha önceden haberdar olacaksınız. Daha çok bu şekil videolar için hashtag Angela yazın. Kendinize iyi bakın. Ben şu an yatmaya gideceğim çünkü bu delilerle uğraşamayacağım. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye, hasta luego. Goodbye, hasta luego. Neyse ben bu akşam var ya ne yapacağım biliyor musunuz? Bu kılıçla yatacağım. Kılıcımla yatacağım çünkü korunmam gerek ve biri gelince şrak diye kafasını keseceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Haydi neyse ben yatacağım kılıcımla. Kılıç, senin ismin ne? Neden cevap vermiyorsun kılıç? Yok ya, ben kafayı yedim.